Evet arkadaşlar, dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir parkurdayız. Bugün dediğim gibi parkurdayız. Ee, gittikçe zorlaşan bir parkur burası. Birlikte yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet, çok güzel yapmışlar parkuru. Rengarenk. Evet, bu aşamayı da geçtik. Şöyle tırmanacağız. Evet, burayı da geçtik. Bunlar beni geçiyorlar ya. Ve yandılar. Geçemediler. Acele ettiler çünkü. Evet, burayı da geçtik. Evet arkadaşlar. Bu arada videomu izlerken hem kanala abone olalım hem videoları beğenelim. Aa, biz de yandık. Ama güzel bayağı, yani hoşuma gitti parkur. Bayağı güzel yapmışlar. Rengarenk. De zorlaşacak mı onu merak ediyorum. Büyük ihtimal zorlaşır zaten. Zaten zorlaşmaya başladı.
Evet, bunları da geçtik. Hmm, şu beyazlara dokunmayacağız. Buraya da geçtik. Allah. Heh, geçtik. Evet, bir zor parkur daha. Oho, burayı da geçtik. Evet arkadaşlar bakın. Şurada yükseltmişler. Daha yüksek beyaz olan engel. Yanıltma yapmışlar ama biz tabii ki farkına vardık. Şeye benzetmişler bu parkuru ya. Televizyonda bir yarışma vardı. Aynen böyle. Ninja diye. Ninja parkuru. Ona benzetmişler. Evet arkadaşlar bakın. Yukarı doğru. Aa, düştük. Gösterirken. Şöyle göstereyim. Yukarı doğru parkur bayağı yükseliyor. Şurada bir yerde yok, bekleyince düşüyorsun herhalde. Aynen, beklememen lazım. Evet. Allah, yandık.
Vallahi bizden iyi ninja olurmuş ha. Çok da yanmadık. Evet arkadaşlar, renk topları var. Topların üstünden gideceğiz büyük ihtimal. İnşallah düşmeyiz. Evet, evet, evet. Düşme. Oh, geçtik arkadaşlar. Renk toplarını geçtik. Hoppa, hoppa. Çok güzel yapmışlar ya, rengarenk. Orada ne var? Ortaya dokunmayacağız herhalde. Aa, yandık, neden? Bir yerde gizli bir şey var ha. Evet, bakın dikkat ederseniz beyaz koyu renk kırmızılara basarsanız yanıyorsunuz. Bunun farkına vardık hemen. Tuzak yapmışlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Ee, ben de diyordum ki burası bu kadar kolay olmamalı. Renk seçimi yapacağız. Kırmızıdan mı geçsek, pembeden mi, maviden mi geçsek? Arkadaşlar hangisinden geçelim? Şöyle pembe diyorum ben. Olmadı. Pembe değil. Şöyle direkt kırmızıdan geçelim. Aa, kırmızı da değil. O zaman şöyle yeşil, maviye yaparsak geçeriz. Uhu.
Tırmanma parkuru daha geldi. Beyazlara basmıyoruz. Unutmayalım. Evet, burada kırmızı engeller yapmışlar. Belli zaten. Şöyle basmadan geçelim. Aa, bakın şu biraz bizdeki koyu olanlara basacağız. Hafif açığa basarsak kırılıyor. Aa, düştük yine. Evet. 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 Geçtik. Burada da var bir sıkıntı. Burayı ama çözemedim şu an. Yok, burada herhangi bir sıkıntı yokmuş. Tamam. Evet, şöyle. Şöyle.